Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte size bir Bakugan tanıtacağım arkadaşlar. Kırmızı renkte. Ben ismini bilmiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ismini bilmiyorum. Bana buna Buğra adlı bir abim var. O Buğra abim verdi bana. Buradan selam selamlarımı yolluyorum. Evet, şimdi hemen gösteriyorum. Burada bir kavanoz kapağımız var. Gördüğünüz gibi kavanoz kapağımız var. Ve bu kavanoz kapağımızı bu Bakuganımızı koyuyoruz ve açılıyor. Yani altında mıknatıs olduğu için gördüğünüz gibi bakın şurada şey. Mıknatıs olduğu için arkadaşlar böyle açılabiliyor. Evet. Bunların normalde kartları da oluyor ama verdiğinde bana yoktu. Hemen bekleyin. Evet arkadaşlar. Bakın. Hmm. Böyle ağzı açılabiliyor. Ağzı. Böyle bu arkadaşlar böyle geriye yatabiliyor ve burası bakın böyle böyle kapısı böyle oluyor ve böyle böyle olabiliyor. Arkadaşlar normalde bu böyle duruyor bakın. O durmuyor. Ondan sonra şöyle geriye yatabiliyor şu kapısı ama şimdi gösteremiyorum. Bir de ya da göstereyim. Evet arkadaşlar, böyle işte Bakugan. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Bir de top hali. Ve evet arkadaşlar, top hali de böyle. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.